Ocak çocuğunun göt deliği oldu.
Bir kişi daha düşmesin beyler, bunlar iyice çirkefliğe vurur. Direkt maç biter bitmez yener.
Oğlum bizim elimizde mi düşme veyahut da düşmemiz? Sen de saçma konuşuyorsun.
İşte Anlamıyorlar ki.
Sakin olun gençler. Sakin olun. Bir dakika sakin olun. Başlayalım.
Sus sen.
Sessizlik. Bak bunları da susturdum arkadakileri.
Aga ben köprüye bakıyorum.
Lan kaçsana önümden.
Dön tamam, ben B'ye bakarım.
A plante dalacak adamlar.
Aga köprü bende değil. Beyler B'ye bastılar biliyorsunuz değil mi?
Söyleyeceğim bir bakın. Nereye sıçacağım diyor.
B'ye yardım. B'ye yardım, herkes dönsün B'ye.
A boş veriyor.
Aa.
Double kill.
Anasını satayım, çok gerideyim. Koş. Koş amına kodumun çarı, koş. Koş.
Kanka bir evde, bir evde.
Evde.
Hatta ikisi de evde beyler.
Evde iki.
Çak.
Helalsin.
Beyler iki elde alacağız oyunu. Vay C beşlere bakalım.
Bomb defused.
Bundan sonra başka bir bölüm açacak mıyız?
Mission success.
Ne?
Başka bölüm açacak mıyız?
Yok.
A'ya ben gidiyorum lan. B tutamıyorum ben. A'ya gideceğim.
Tamam B bende aga.
Lan maske
B temiz amına koyayım.
Uhu, fena koydum ama adama.
Furkan aynen oraya koy. <laughs> Amına koydum, ne yaptın?
Bunlar göt korkusundan gelmezler lan şimdi.
Bekleyelim kanka.
Ege'nin para vermiş sıkacak.
Kanka can sıkıntıdan camları
Lan!
Chain headshot.
Söyleseniz oğlum ya.
Sıkıntıdan camları kırıyorum bak o derece yani.
Karşıda adam var, önce onu öldürdüm.
All right, let's move out.
Oğlum yine B üç kişi harbi küfür edeceğim A'ya gidenlere ya.
Ben B'deyim kanka.
Lan dual açılmıyor amına koyayım.
Gölge gördüm amına koyayım.
A'yı niye bıraktınız ya la?
Tamam oğlum, B bende ya. Oğlum herkes A'da bağırdı bıraktınız ya amına.
Adamlar base'ini boş bırakmış amına koyayım. Basıyorum valla.
A girdi oğlum adamlar.
Bomb has been planted.
Vay amına kodum.
Amına kodum çocuğu geri dön. Lan! Ya. Gençler şu A'yı bana bırakın Allah aşkına, ben B tutamıyorum. Vallahi tutamıyorum. Duramıyorum yerimde. Ben B'ye gidince basıyorum.
Oyundan resim de alın.
Ben B'ye gidince basıyorum, yerimde duramıyorum.
Beyler arada oyundan resim de alın lütfen. Unutmayın. <laughs> Aynen o da var.
Allah aşkına şu A'yı bana bırakın ya.
Oğlum dual açılmıyor la.
Aga ayarlardan bak, en sondaki ayar. Hani o şeyler var ya, tuşlar.
Hop şaka yaptım. Hop bana bakıyormuş.
Oh tamam. Tamam.
Oğlum demir kapıyı tutan yok. A'da sadece şey var.
Tamam de.
Oğlum A'da tekim lan. Taşak mı geçiyorsunuz oğlum bende?
Ananın.
Hı?
Ya oğlum A'da niye ben tekim ya? Varile...
Bomb has been planted.
Biri yanımda dursun.
Boş.
Amına koyayım ne yapacağım? Girin şuraya. Seri gir. Sürüyor oynayacaklar. Üstlerine oynayın.
Aa! Gördüm evde.
Üçü de aynı evde. Oy üçü de orada. Biri o, ikisi orada.
Headshot.
Biri daha var.
Yap.
Helmet protection.
Abi herkes A gel. Herkes A. Herkes A. Ya da herkes A değil, herkes B'den açılsınlar.
Beyler.
dört kişi beş kişi herkes. A'yı boş bırakın.
Hayır oğlum sen.
A'ya ben gideceğim. Pusacağım içeri. Göstermeyeceğim kendimi.
Ben de seninle geleceğim kanka, ben
Açıl lan B'den B'den.
Aga bir el daha alalım bitsin.
sensiz yapamam.
O zamanın anlamı yok.
Yok yok yok. Ya, ya zaten bu el alınca oluyor. Gel demir kapıya gel. Gel. Gel takip et.
Geldim geldim.
Bas abi açıl. Gir abi.
Abi köprü gittiyse bok yedik ama.
Gir amına koydum çocuğu direkt bana bakıyor. Gir abi gir lan gir gir gir.
Ya.
Ananı sikeyim.
Oğlum çıkamadık oradan ya. Biz saçmalı gibi oraya amına.
Ay siz var ya şişman karakterler amına koyayım. Yerinizden hareket edemediniz.
Bomb has been planted.
Abi el vermeyin şunlara da uzamasın bir maç daha ya.
Ben vazgeçtim abi.
Biz oraya sokmayacaktık.
Oğlum seri girecektik. Yavaş kaldınız.
İnan bana oraya
Aga adam akıllı
Normal
herkes bir anda
bölge
dümdüz tutmaya
girince.
koydum bak.
devam.
Demir kapı o bende beyler. Demir kapı bende Burak.
İyi tamam. Sok bir tarafını oraya.
En azından bilin ki
Adamlar benim bu tarafta.
Kuruyor.
Bomb has been planted.
Hay ay ulan. Üç tur duvarla ölüyorum ya.
tek savaş yapsa böyle
Ya öyle amına koydum.
Anasını sikeyim kutusu. İkiye ikisiniz. Sokakta biri. Diğeri de sokak. Diğeri de sokak. <laughs> Adamsın, balına sokayım ya.
Adamsın be. Balına verdiğim. Amına koyayım bu maçta da biz sıfır çek.
Burak. Yalana gel amına koyayım. Tamam, bitti oyun. Bitti mi?
Bomb defused.
Bitti be ya. Alın bunu resmi de.
Tamam. Çıksınlar.
Mission success.
Tamamdır.
dilsiz değiller değil mi?
Ha? Tamam, bitti oğlum. Bitti değil mi lan? Üçüncü haritayı da oynamayacağız herhalde.
Blue team win.
Yok be ya. Kanka biz sıfır çektik amına koyayım.